M&M Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün sizinle Red Velvet Cake yani kırmızı kadife pasta tarifimi paylaşmak istiyorum. Hazır 14 Şubat kapıdayken bu pastayı yapmanın tam da vakti. Hadi o zaman şimdi malzeme listesini sayalım. İlk önce kırmızı kadife pastamızın kekinde kullanacağımız malzemeleri sayacağım size. 100 gram tereyağı oda ısısında olacak. 1,5 su bardağı toz şeker, 2 yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kakao, 2,5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 çay kaşığı karbonat, 1 vanilin, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı limon suyu. Pastamızın yapımına 1 su bardağı süt ve 1 yemek kaşığı limon suyunu karıştırarak başlayacağız. Bu karışımı 20 dakika bekleteceğiz ve sütün kesilmesini sağlayacağız. Yani buttermilk yerine kullanacağız bu karışımı. Oda ısısındaki tereyağımızı karıştırma kabımıza aldık. Şekerimizi de ekleyip mikser yardımıyla çırpacağız. Tereyağı ve toz şekeri birazcık karıştırdım. 2 yumurtamızdan bir tanesini ekledim. Tekrar çırp. Şimdi ikinci yumurtayı ekleyelim. Yağ, şeker ve yumurtalarımızı bir güzel çırptık. Şimdi geri kalan malzemelerimizi ekleyebiliriz. Şimdi de 20 dakika kadar beklettiğimiz süt ve limonumuzu ekleyelim. Kesilmiş zaten sütümüz. Şöyle göstermek istiyorum size de. Böyle kesilmesi gerekecek. Evet, kesilmiş. Tüm sıvı malzemelerimi ekledim. Şöyle bir çırpalım. Un, vanilya ve kakaoyu bir elekten geçirerek ekliyoruz. Un, kakao ve vanilyayı ekledikten sonra mikserimi çalıştırmayacağım. Yoksa çok sıçrayacak. Şöyle elimle çırpacağım, karıştıracağım.
Şimdi gıda boyamızı ekleyeceğiz. İstediğimiz rengi alana kadar, yani istediğimiz kırmızı tonunu alana kadar ekleyebiliriz. Pastamızın keki istediğimiz renge ulaştı. Şimdi sirke ve karbonatı karıştıracağım. Karbonat köpürür köpürmez gördüğünüz gibi köpürdü. Hemen kekimin içine ekliyorum. Karbonatı ekledim. Bir tur daha çırpacağım. Kekimizin hamuru hazır. Şimdi 20 santimlik kek kalıbıma boşaltabilirim. Ayarlanabilir kek kalıbımı ayarladım. Kenarlarına da yağlı kağıt koydum. Yapışmasını istemiyorum çünkü. Şimdi hamurumu dökeceğim. Pastamız fırına girmeye hazır. Fırınımızı önceden 180 derecelik ısıya ayarladım. Şimdi fırına girme zamanı. Kırmızı kadife pastam fırında pişerken ben de kremasını hazırlayacağım. Kremasında kullandığım malzemelerim şunlar. 80 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 su bardağından 2 parmak eksik pudra şekeri ve labne peynir. Labne peynirim de 200 gram. İlk önce tereyağı ve pudra şekerini mikser yardımıyla çırpacağım. Pudra şekeri ve tereyağını bir güzel mikser yardımıyla çırptım. Şimdi sırada labne peyniri var. Onu da ekleyip tekrar çırptım. Kremamı çırptım. Yoğunluğunu size göstermek istiyorum. Böyle bir krema olacak. Şimdi buzdolabına koyup biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, pastam pişti. Fırınımı önceden ısıtmıştım 180 derecede. 35-40 dakika kadar sürdü pişmesi. Siz de fırınınızı önceden ısıtın ve pastanızı koyduktan sonra yarım saat boyunca açmayın. Yarım saatten sonra kürdan testi yaparak pastanızın pişip pişmediğini kontrol edin. Her fırın aynı zamanda pişirmiyor. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Şimdi pastamın iyice soğumasını bekleyeceğim. Sonra ortadan ikiye bölüp kremamı sürüp pastamı süsleyeceğim.
Kekimi ortadan ikiye böldüm. Şimdi ayıracağım ve alt katına kremamızı süreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soğuyan kremamızı kekimizi arasına sürüyoruz. Kremamızın yarısını ara katına koydum. Diğer yarısını da üstüne koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de kremanın geri kalan kısmını üst katına döktüm. Düzeltiyorum. Kremamızı bir güzel pastamıza yaydık. Şimdi size şundan bahsetmek istiyorum. Şu minik kek kırıntılarından. Hani pastalarımızın keklerini kalıptan çıkarırken kalıbımızın kenarında, köşesinde, altında kalır ya hani keklerimiz. Onları kazıdım ve ufalayarak küçük kek kırıntıları elde ettim. Bu kek kırıntılarıyla da pastamı süsleyeceğim. Pasta kekimizin kırıntılarıyla pastamızın üzerini süsledikten sonra buzdolabına kaldıracağız. 3 saat buzdolabında beklemesi gerekecek. Kırmızı kadife pastamız buzdolabında dinlendikten sonra servise hazır. Umarım siz de tarifi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Herkesin 14 Şubat Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.